Merhaba arkadaşlar. Doruk nerede? Baştan giriyor. Evet arkadaşlar, biz okula.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle saklambaç oynayacağız.
Bugün saklambaç oynuyoruz. Hey, baştan.
Merhaba arkadaş.
Evet arkadaşlar. Baştan.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle saklambaç.
Bugün sizinle saklambaç.
<laughs> Neyse, saklambaç oynayacağız. Hadi.
Öbüründe lan ne oraya?
Doruk ebe. Say oraya.
Kapıya sayıyorum, şu kapıya.
Tamam.
Ben de şuraya geç.
Arkadaşlar. Tamam. Sobeleme yok. Ya ne alaka, dur bekle. Bir de baktın değil mi?
Hey, ben hani korktum.
Evet. Hayır. Arkadaşlar oyun sesinden bazen sesimiz duyulmuyor ve şu an ben ekran kaydediciyle yapıyorum. Çünkü hiç recorder falan yükleyemem yani. Üşeniyorum.
Şu anda 22 saniyedeyim.
Yani recorder'ı yüklemiştim de silmiştim ya.
Vereyim mi?
Hayır. Saklandım arkadaşlar. Bilmiyorum, ipucu yok. Ben saklandım. Doruk sesi duysun diye Doruk'un yanına geldim. Şöyle tutalım kamerayı.
Merhaba arkadaşlar.
Neyim merhaba diyorum, başladık ya videoya.
Hayır, değil mi? Sizinle tanışmak güzeldi. Evet.
Tam 60 saniyem var beni bulmak için, başladı. 31 olmuşlar lan. 1 2.
Çocuklar şu anda Noel Baba'nın
İpucu.
Abone olmayı unutmayın.
Abone de olun.
Abone ol.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Yaklaşayım mı? Dur dur.
Süre bitti.
Neredeydin?
Ateşe düştüm.
Sıra sende.
Tamamdır. Ulan ayağıma bir şey oldu benim.
Say bakalım. Görüntüyü bana
Aslında Ben
Tamamdır.
sakın şunlara basma, tamam mı?
Tamam. Gençler telefonları değiştirdik artık yani.
Yani tablet onunki de ben tablet onları.
Benimki tablet, onunki telefondu işte, değiştik falan filan. Onu şimdi kaçacağım. Kaçacağım, evet kaçacağım.
Haydi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çocuklar telefon dondu ha. Çocuklar kaçıyorum şu anda. Yorumlara nasıl saklandığımı yazın. İyi mi kötü mü orta mı?
Arkadaşlar abone olmazsanız sizi mışıl mışıl uykunuzdan uyandırırım gece 3'te hatta 4'te.
Anca anca gelirken uyuyakalır. Siz ona bakmayın. <laughs> Bul beni.
Bulamazsın. Bulayım mı?
Bul. Çocuklar çok iyi saklandım. Beni asla bulamaz. Sizce bulur mu? Yorumlara yazın.
Bir dakika, bir yer biliyorum.
İşte bu benim yüzüm. İşte bu.
Arkadaşlar bulacağım şimdi Doruk'u. Gösterdin mi?
Ay o yüz değil. PKX'deki yüz. Gerçek yüzümü gösteremem. Tipe bak.
Bir şey diyeyim, neredesin lan? Bir dakika. Tam çıkmıyor. Arkadaşlar Doruk nerede?
Söylemeyin. Aslında söyleyemezsiniz ki.
Zaten videoyu izlemiyorsanız beynim olsaydı söylerdim. Doruk beni görebiliyor musun şu an?
Hayır. <coughs> Gençler şu anda yüzüm yani bir garip.
Bir şey diyeceğim. Ev tarafına geçmedin değil mi?
Ha, bu arada haberiniz olsun, ev tarafı yasak. Eğer
Söylemeliyim.
ev taraflarına geçersek, eğer ekranda görürseniz mesela Doğa geçerse yorumlara yazın ki ben onu bir şeyler yapabilirim. Anladınız siz. Hop. Çıkayım mı?
Çıkmadı. Aa, bu ne lan?
Ben nereden bileyim?
Bir şey diyeceğim, aralara da girmek yasak ha şuralar.
Nereler yani?
Şurası işte burası.
Aşağısı mı?
Seni gördüm.
Dur bekle bir dakika. Bir gözünü kapatır mısın?
Kapatamam. Oradaysan artık bulmak zorundayım. Çünkü dünyanın etrafını turluyor burası. 2 saat aramak zorunda kalıyoruz. Dur dur, hareket etmen yasak senin.
Ha doğru. Sınav azıcık hareket.
Aa saymadım. Hep 20'den var. Bu ne lan, bir dakika. Gördüm seni. Doruk hareket ediyorsun. Ettim, gördüm.
Yemin ederim etmedim.
Telefonu bırak. Hareket ettim arkadaşlar, söyleyin yorumlarda. Ve zaten ben video çekiyorum. İzleyeceğim.
Az önce hareket ettim. Az önce. Sakın yazmayın ha, öğrendi zaten.
Aa gördüm.
Dur bir dakika, ben orada değilim. Ben buradayım. Oradaydım az önce, yer değiştirdim.
Tamam yukarıda da varsın ama bana ne buldum.
Buradayım. Tamam. Az önce oradaydım. Niye orada varım? Hala.
Ne bileyim.
Neyse gençler, bir bug oldu. Gerçekten bayağı garip bug. Az önce saklandığım yerde.
Evet arkadaşlar orada geçmiş ama ben başka yerde buldum doğru. <laughs> Bir şey diyeceğim, araç kullanmak yasaktı.
Yani az önceki saklandığım yerde. Ne?
Ararken araç kullanamazsın.
Ne? Of.
Buraya basmak mı? Tabii hızlanmak için. Bu ne lan? Bu benden hızlısı. Değiştiriyorum.
Değiştiriyoruz.
Telefonlar değişmek üzere. Değiştirin. Ben de diyorum Doruk'ta bu araç var mıydı?
Sayıyorum.
Evet arkadaşlar kardeşim geldi. O yüzden bir an videoyu tamam durdurmak zorunda kaldım.
Niye sayıyorum lan?
Saklanıyorum. Evet arkadaşlar ben saklanmak üzereyim. Saymayacaksın ben saklandığımda. Doruk saklanacak yer buldum, bekle.
Hadi biraz.
Hayır vermeyeceğim bana ne?
Göreceğiz.
Evet arkadaşlar, Doruk beni bulabilir artık. Çok güzel bir yere saklandım. Bu vermiyorum.
Ne olur?
1, 2, 3.
Ya ben
Çünkü unuttun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, bir dakika 19 yapmadım.
de saymıyorum. Beni bulmadın. Beni bulmadın. Tamam mı? Tamam mı?
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, hayır, 57, 58, 59, 60.
Mesela sen de beni bulamadın say.
Neredeydim biliyor musun? Bak. Bu araç değil ve hızlanmak için kullanmıştım. Kalmış oldu. Zaten hızlanmak için kullanabilirim. Oha, hızlandı.
Ya söylemiyorsun ya, söylesene.
Neyi ya?
O kuralları kendi sonradan uyduruyorsun. Sen saymadığını al.
Evet arkadaşlar, bunu da okuyorsanız artık çok güzel.
Doğa da gıcık. En gıcık o.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like dedim. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
La like.
Görüşmek üzere.